Evet gençler, şimdi bizim sohbet bitti, vaazımız bitti, ders bitti. Şimdi dua edeceğiz. Duadan önce bir şey sorayım, ondan sonra dua edelim. Birkaç soru sorayım, ödül vereceğim dedim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Mekke'den Medine'ye hicret etti. Konuşmak yok. Mekke'den Medine'ye hicret etti. Hicret ederken kaç kişiyle beraber hicret etti? Bak şimdi. Bak bir dakika. Bak bir dakika, iyice dinleyin. Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken kendisiyle beraber kim vardı?
Hazreti Ebubekir.
Ama bir dakika.
Hocam.
Kaç kişi vardı? İsimleri kim sayacak? El kaldırsın.
Hocam.
Konuşmak yok ama. Evet, buyur.
Hazreti Osman ve Hazreti Ebu Bekir.
Evet, buyur, yanlış.
Hazreti Ebubekir hocam bir kişi.
4 kişi vardı, 4 kişi. Toplam 4 kişiydiler. İsimleri kim sayacak? Herkes dahil, bu hocalar hariç tabi. Ödül 10 TL. Buyur yavrum. 10 TL ödül var. Konuşmak yok. Olmadı. Hayır, sana hiç sormam. Bak buradayım. Şu anda buradayım. Bu bittikten sonra size soracağım. Buyur.
Hazreti Muhammed.
Evet, bir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Başka? Cevap yok. Buyur. Siz?
Hocam söyleyebilir miyim?
Söyle.
Hocam Hazreti Osman.
Olmadı. Geç. Buyur. Bir. Tamam onu bir.
Hocam.
İki. İki değil. Hazreti Ali daha sonra gitti. Hazreti Ali değil. Yanlış. Ya Peygamberimiz Mekke'den hicret etti ya.
4 tane var.
İki deveyle beraber gitti ya, iki deve. 4 kişiyle beraber ikisi bir deve, ikisi bir deve bindiler. 4 kişi. Bunlar kimlerdir?
Hazreti Muhammed. Hazreti Hocam.
Buyur.
Hazreti Muhammed, Hazreti Bekir, Hazreti Ali.
Tamam, iki. Aha, olmadı. Hazreti Ali yok.
Ali sonradan geldi.
Buyur. Şşş.
Hazreti Muhammed.
Allah Allah, Muhammed deyip duruyorsun yavrum.
Hazreti Muhammed son peygamber.
Yok, cevap yok. Buyur. 50 TL. Tam 50 TL, evet. Yok, dördünü söylerse 50 TL malı götürürsün. Tam 50 TL. Evet, cemaate herkes söyleyebilir. El kaldırır.
Hocam söyleyeyim mi?
Bir dakika. Bir dakika. Buyur.
Hazreti Muhammed hocam.
Tamam.
Hocam Hazreti Davut.
Şşş. Davut mu? Tamam, bu bitti. Bu bitti. Tamam, otur.
Hocam başka soru. Hocam ben biliyorum.
Ya hocam.
Tamam, bunun cevabı yok. Söyle.
Hazreti Muhammed, Hazreti Adem, Hazreti
Otur. Tamam. Başka bir soru. Bunun cevabı yok. Bunu çalışın, öğreniniz. Çalışın, öğreniniz. Bir daha geldi. Ama bir dakika bak.
2. Soru 2. Cennette müjdelenen 10 tane peygamberimizin arkadaşı vardır. Cennette müjdelenen 10 tane peygamberimizin arkadaşı. Bunlara biz aşere-i mübeşşere diyoruz. Aşere-i mübeşşerenin ismini kim sayar? Konuşmak yok.
Kaç kişi hocam?
10 kişidir. Aşere-i mübeşşere. Allah Allah.
Evet hocam.
Aşere-i mübeşşereyi bilen yok mu içinizde?
Hayır hocam, bu soruyu geçin.
Abdestin farzlarını sarsalar daha iyi.
Hocam söyleyeyim mi?
Dur bakalım sen kimsin? 10 kişi sayacaksın. Ödül 10 TL. Önce 10'la baş.
Olanları söyleyeceğim inşallah.
Hocam o büyük kişi, ona dikkat edin.
Aklımda olanları söyleyeceğim.
Buyur. Buyur söyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Bekir Efendimiz, Hazreti Ömer, dört büyük halife, Halife Rashidin, Cepte.
4 büyük halife. Geçtik. 4 büyük halife ben söyledim. Tamam.
Sa'd bin Ebi Vakkas,
Evet. Hazreti Sa'd bin Ebu Vakkas 5.
Sa'd bin Ubade,
Olmadı.
Sa'd bin Muaz,
Olmadı. Olmadı.
Abdurrahman bin Avf,
Oldu. Etti 7.
Ubeyde,
Öyle bir şey var. Doğrudur. Eba Ubeyde bin Cerrah.
Ubeyde bin Cerrah.
Etti 8. Bunu ben söyledim.
Sa'd bin
Sa'd bin Ebi Vakkas'ı söyledin mi?
onu söyledim.
Onu söyledin. İkisini evet.
Zübeyir bin Avvam,
Zübeyir bin Avvam doğru mu? Ama sonucunu söyleyemezsin. Sonucunu söyleyemezsin. Hazreti Ömer'in
Abbas,
kayınbiraderi Fatıma'nın damadı. İlk operasyona geçen Hazreti Ömer içeri girdiğinde hani Fatıma ile Habbab bin Eret onlara Kur'an öğretiyordu.
Habbab bin Eret. Habbab bin Eret.
O anda Fatıma'ya bir tane çakmıştı ya. Onun kocası işte. Onun kocası o kimse odur ha.
Zeyd bin
Onun kocası işte kimse o Habbab bin Eret öğretiyordu ya.
Hocam İbrahim. Hocam Hazreti İbrahim.
O işte o kişi kimse. Hadi bakalım.
Sevgin
He. Hadi bakalım. Fatıma'nın kocası. Söyle.
Eniştesi.
İbrahim hocam.
Eniştesi ismi nedir? İsmi nedir?
Hocam Hazreti İbrahim.
Tamam. Bunda kimse bilmedi. 50 TL.
O Hazreti İbrahim.
Kaldı ortada.
Peki eti 3. Soru 3. Ben kazandım şimdi.
Hocam 50 TL size.
Peygamber Efendimizin evet.
Tabii tabii.
Ha ben yok.
Herkes girsin.
Peygamber Efendimizin kaç tane eşi oldu?
Hocam ben hocam. Hocam bakar mısın?
Hocam
Eşi.
Hocam.
Ama el kaldırın, konuşmak olmaz. Hayır, konuşana sormam.
Hocam.
Konuşana sormam. Söyle.
2.
Geç.
9 hocam.
Say bakalım isimlerini.
11.
Doğru cevap.
Hocam 11 tane.
Ama ben sayın demedim değil mi? Kaç tane dedin? 9 dedi. Doğrudur.
Hocam ben de bak.
İki cariye var.
Hocam.
İki tane cariye. Evet. 10 lira sana vereceğim.
4 tane saysınlar ama.
Hocam.
4 tane saysınlar.
Say.
11 hocam 11. 11. Hocam Hocam 11. 2 tane 1. 11. 11.
Ama siz böyle yaparsanız ben şimdi Fatih'e diyeceğim bak. Konuşursanız Fatih'e diyeceğim. Oğlum. Konuşmadan bak, konuşmadan. Konuşmadan. Peki
Hadi gençler.
son soru olsun mu yoksa bir tane daha mı olsun?
Hocam ben bunu biliyordum.
Tamam, son soru. Bak Yakup hocamız diyor son olsun. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Mekke'den Medine'ye hicret ederken kaç yılında hicret etti?
Hocam hocam
Kaç yılında hicret etti?
Hocam ne? Hocam ne dedi?
Konuşmak yok, söyle.
637.
Konuşmak yok.
610. Hocam ne demişti?
Kaç yılında hicret etti?
Hocam. Hocam 610.
Konuşana sormam. Konuşana sormam. Elini kaldıracaksın.
Hocam 600. 610.
Konuşana sormam.
620 hocam.
Hocam. 60 hocam.
620 hocam. Hocam 620. Hocam 620 hocam.
230 hocam.
Hayır. Hocam.
Hocam 2.
Söyle.
122.
Hocam.
622.
<laughs> Kopya çek.
Sen kopya çektin.
Kopya çekti. <laughs> Benden kopya çekti.
Sen kopya çektin. Tamam.
122.
Son soru.
Kaç yaşındaydı onu sorun hocam.
128.
Hicret ederken kaç yaşındaydı o daha iyi.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri kaç yaşında ona peygamberlik geldi?
54 hocam 54. 54.
Ama bir dakika.
Hocam ben biliyorum. Vallahi biliyorum hocam.
Şimdi olmadı.
Ama olmadı bak. Buyur.
55 hocam 55.
40 doğru cevap. Evet, 40 doğru cevap.
Ben de 40.
10 TL. 10 TL malı götürdün sen, 10 TL.
Hocam.
Tamam.
Hocam son soru. Hocam kelime şöyle.
Evet.
Kasap.
Tamam. Amin. Amin.
Son soru ya. Hocam son soru. Hadi. Son bir soru. 50'lik atın.
Osman Hocam bir soru sor. Bir soru sor. Bir soru.
Namazın farzlarını anlatsın.
Bir soru sor.
Kim para verecek hocam?
Bir soru sor. Bir soru sor.
Hazreti Meryem'in hayatını anlatın.
Herhangi bir soru sor hadi bakalım. Bir son.
Peygamberimiz kaç miladi kaçından peygamber oldu?
Peygamberimiz kaç?
622.
Peygamberimiz
Hocam 632. 622 hocam.
kaç yılında peygamber oldu?
Hocam bakar mısınız hocam?
Evet.
Hocam 620.
Osman Hoca'nın sorusu zordur.
Hocam ya.
Para da vermez. Amin.
605.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Allahümme estur uyubena واشرح صدورنا ونور قلوبنا واحفظ إيماننا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الصالحين وتوفنا مع الشهداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, uzaktan yakından buraya teşrif etmiş olan kullarını affettikten sonra çıkartmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Onları affeyle.
Amin.
Onlara mağfiret eyle.
Amin.
Onlara hidayet nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, bu evlatlarımızın gönlüne İslam'ın sevgisini, Kur'an'ın sevgisini, namazın sevgisini ilka eyle ya Rabbi.
Amin.
Onlara zihin açıklığı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırlı ilim, amel, ihlas nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Her türlü afetlerden, belalardan, musibetlerden onları muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, bu mescitte bulunan bütün kardeşlerimize hidayet nasip eyle ya Rabbi. Husnü hatime nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, eğer bir borçları varsa acil olarak bu borçtan kendilerini kurtar ya Rabbi.
Amin.
Bir hastalık varsa acil olarak onlara şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ne kadar dert keder varsa onları izale eyle onlardan ya Rabbi. Amin, amin, amin. Tekabbel minna veşfi mardana vakdi duyunana verham mevtana bihurmeti sırrı suretil Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin.
Amin.